Merhaba, ben Firdevs Nur Aytulun. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi İktisat Bölümü 2019 mezunuyum. Ben 2017-2018 güz dönemi öğrencisiydim. Erasmus'umu İtalya'da Foggia kentinde Foggia Üniversitesi'nde tamamladım. Yurt dışında eğitim almak her zaman için hayalimdi. Okula tanıtım için geldiğimde bana Erasmus hakkında hocalarım bilgi verdiği zaman bu avantajı değerlendirmek istedim. Tabii ki de bazı zorluklar oluyordu. Benim için galiba en zor ilk zamanlar gittiğimde İtalyan, yani Foggia halkıyla olan iletişimimdi. Çünkü onlar İtalyanca konuşuyordu ve ben hiç İtalyanca bilmiyordum. İngilizce bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Arada Türkçe falan giriyordu birbirimizle konuşurken. Orada biraz sıkıntı yaşamıştım ama daha sonra bunu da atlattım. Yani mimiklerle, jestlerle falan birbirimizi anlamaya başladık. Aslında Erasmus'un her anı, her dakikası benim için gerçekten unutulmazdı. Ama 2018'de Roma'da girmiştim. Şöyle ki Roma benim en merak ettiğim, en sevdiğim, en görmek, gezmek istediğim yerdi her zaman için. Ve orada en sevdiğim arkadaşlarımla birlikte bir yılbaşı geçirmiştim. 2018'e öyle girmiştik. Çok güzel bir anıydı. Kesinlikle unutamayacağım bir şeydi. Erasmus bana çok fazla şey kazandırdı. İngilizcemi geliştirmemde, kendimi geliştirmemde, dünyaya olan bakış açımın değişmesinde, vizyonumun artmasında çok fazla etkide bulundu. Ama en önemlisi kesinlikle kendime olan özgüvenin artmasında çok yardımcı oldu. Nasıl mı? Daha öncesinde Erasmus'a gitmeden önce benim için yurt dışına gitmek, bilmediğim bir yerde 6 ay boyunca yaşayacağım ve hani orada eğitimimi göreceğim. Bu benim için gerçekten zor bir şeydi. Ama şu an içimdeki aslında istediğim her şeyi başarabilirim duygusunu ortaya çıkarmamda çok büyük bir etkisi oldu.